Kardeşim hoş geldin, sefa getirdin. Her denemede çıkabilecek bir soru tarzından çözeceğiz üslü ifadeler. Şimdi bize diyor ki burada B sayısının A'ya oranı. B burada, A burada. Ne var burada? Burada hemen şurayı bir okumamız lazım. Yukarıda verilen yapıda her kutunun içine 2'nin tam sayı kuvvetleri yazılmış. Hocam burada yok. Var. 4 üzeri 6 nedir? 2 üzeri 2, onun üzerinde 6, yani 2 üzeri 12'dir. Tamam. Her satırda yazan sayılar, yani şu sayılar soldan sağa doğru gidildikçe artmakta. 2 üzeri 10, o zaman buraya ne gelir? 2 üzeri 11. Bak A'yı bulduk bile. A 2 üzeri 11'miş. Tamam. Ve her kutuda yazan sayı altındaki komşu iki kutunun içinde yazan sayıların çarpımı. Tamam. B'yi de bulalım. Demek ki şurası nedir? 2 üzeri 10 ile 2 üzeri 11'in çarpımı. O zaman ne olur? 2 üzeri 21. Burayı bulalım. 2 üzeri 11 ile 12'nin çarpımı. Yani 2 üzeri ne olur? 23 olur. Peki B ne olur o zaman? Üstlerini toplarsan 2 üzeri 45. B'yi de bulduk. B de 2 üzeri 45. Soru bana ne diyor? B'nin A'ya oranı. Yani B bölü A'yı istiyor. B 2 üzeri 45. A da 2 üzeri 11. Böldüğün zaman ne olur? 2 üzeri 34 olur. Gelirsin burada. 2 üzeri 34 var mı? Şunu yanlışlık yaptık mı kardeşim? 23, 21, 44 oluyor. Pardon, şurası 44 oluyor. Böldüğün zaman da 2 üzeri 33 oluyor. Şurası 44 olması lazım. Bak 23 ile 21 topladığında 44 yapıyor kardeşim. Böldüğümüzde 2 üzeri 33 olur. Gelirsin C'yi işaretlersin. Mevzu bu kadar. Sevgili arkadaşlar, kolay bir soruydu. Sadece dikkat edeceksin. Tekrar anlatıyorum. Bak 2 üzeri 10 A 2 üzeri 11 oluyor. Çünkü artarak devam ediyormuş. Sonra burayı nasıl bulduk? Üstleri topladık. 2 üzeri 21. Şurayı nasıl bulduk? Üstleri topladık. 2 üzeri 23. Şurayı bulurken 2 üzeri 45 yazdık yanlışlıkla. 2 üzeri 44. İkisini birbirine böldük. 2 üzeri 33. Ceyhan'ı işaretledik. Hocam bu soru LGS'de gelir mi? Kardeşim bu soru denemeler için çok ideal bir soru. LGS'de de benzeri gelebilir. Kolay bir soru biliyorum. Ama şunu anlatmak istiyorum. LGS'nin her sorusu zor değil. Kolay soru var. Kolay soruları kaçırmayacağız. Bizim kanalımızda derecelik sorular da var. Kolay sorular da var. Ama önemli olan LGS tarzı soruları çözmeye çalışıyoruz. Sevgili arkadaşlar, kendine dikkat et. Görüşürüz.